Kameralarla yapabileceğiniz eğlenceli şeylerden biri de belirli aralıklarla çektiğiniz o fotoğrafları arka arkaya ekleyerek oluşturabileceğiniz videolar. Bu aralıkları kısaltarak veya uzatarak çok farklı etkiler yaratmak mümkün. Mesela şu an izlediğiniz görüntüleri bu yöntemle Gürcistan'ın Mestia bölgesinde trekking yaparken çektim. Artık hepimizin akıllı telefonunda bir özellik olan timelapse'den bahsediyorum. Bazı akıllı telefonlar bu timelapse modunda ön tanımlı ayarlar bile içeriyor. Çekeceğiniz şeyi soruyor mesela. Trafik mi çekmek istiyorsunuz, bulutları mı, gün batımını mı? Buna göre çekim aralığını sizin için belirliyor ve çektiğiniz resimlerden otomatik videonuzu oluşturuyor. Ama timelapse çekimlerinizden en iyi sonucu almak için manuel çekmek gerekiyor ki oraya birazdan geleceğiz. İşi biraz daha ilginçleştiren bir başka şey de pozlama süresi diye bir parametreyi sürece dahil etmek. Kamera sensörleri fotoğraf çekerken belirli bir süre ışık alırlar. Buna pozlama süresi diyoruz. Bu süre kamera tarafından otomatik belirlenebileceği gibi elle de girilebiliyor. Bu süreyi elle belirleyip arttırarak çok ilginç etkiler yakalamanız mümkün. Mesela akşam akan trafikteki araç ışıklarının oluşturduğu izler, dünyanın dönmesiyle oluşan dairesel yıldız izleri ya da bu videonun konusu olan yıldız ve samanyolu timelapse çekimi gibi. Yüzlerce uzun pozlama yıldız fotoğrafını arka arkaya koyup zamanı hızlandırarak sihir gibi videolar yaratabilirsiniz. Kameraların işleyiş mekanizmalarından, ekran kartlarının işlem gücünden faydalanıp fotoğrafları iyileştiren uygulamalara kadar pek çok alana değineceğimiz bir videoya hoş geldiniz. Ben uzun süredir geniş açı astrofotografi ile ilgileniyorum. Hobi kanalım Solo Dağcı'da gezip içerik ürettiğim her lokasyonda gece tanelifleri de çekmeye özen gösteriyorum. Yıllardır edindiğim tecrübeyi bu videoda sizlerle paylaşacağım. Bu uğraşması gerçekten çok zevkli bir hobi ve elde ettiğiniz sonuç bakımından da oldukça ödüllendirici. İlginizi çektikse direkt konuya giriyorum. Kamera olarak Sony'nin tam kare sensöre sahip Z ve E1 modelini kullanıyorum. Bu aynı zamanda YouTube videolarımı çekmek için kullandığım kamera. Gezilerimde kullanmak için portatif yapısı ve hafifliği sebebiyle almıştım bunu. 12 megapiksellik bir sensörü var ve tam bir düşük ışık canavarı. Şimdi bazılarınız aa 12 megapiksel mi? Benim akıllı telefonum bile daha iyi çekiyor diyecek. Düşük megapiksel sayısı sizi unutmasın arkadaşlar. Eğer baskı yapmakla falan uğraşmıyorsanız sosyal medya dahil hemen her şey için yeterli bir çözünürlük diyebilirim. Hatta 4K video çekmek için gerekli 10 megapiksel çözünürlüğü bile fazlasıyla aşıyoruz. O yüzden bu kameranın çektiği resimlerle rahatlıkla 4K çözünürlükte yüksek detaylı bir timelapse videosu oluşturabiliriz. Bir diğer önemli ekipman da tabi ki objektif Diğer adıyla lens. Bu iş için objektiflerde bakmanız gereken iki özellik var. Birincisi diyafram açıklığı, ikincisi de odak uzaklığı. Ben Sony'nin 16-35 mm aralığında odak uzaklığına sahip f2.8 diyafram açıklıklı G Master 2 zoom objektifini kullanıyorum. Bu objektif hemen her konuda işime yarayan, otomatik netlemesi kusursuz çalışan, çok keskin görüntüler üreten bir objektif. Fiyatı biraz yüksek ama buna kesinlikle değdiğini söyleyebilirim. Bu objektifi 16 mm'ye çekerek çok rahat gece timelapse'leri çekebiliyorum. Odak uzaklığı noktası noktasında olabildiğince geniş açıya ihtiyaç duyuyoruz. Bunun sebebi de malum gökyüzünün boyutu. Samanyolu gökyüzünün bir ucundan öbür ucuna uzanıyor ve samanyolunu olabildiğince kadrajımıza sığdırabilmemiz için geniş açı şart. Ha bu demek değil ki dar açılı lenslerle astrofotografi yapılamaz. Dar açıyla da yapabilirsiniz ama kadrajınızı alabileceğiniz şey noktasına daha seçici olmanız gerek. Diyafram ise sensöre giden ışığı kontrol etmemizi sağlayan şey bir objektifin diyaframı ne kadar açılabilirse sensöre o kadar çok ışık gideceği için düşük ışığa sahip ortamlarda elde edeceğiniz sonuç o kadar iyi olacaktır. Bu objektifin diyafram açıklığı f2.8 olduğu için astrofotografide kabul edilebilir bir sonuç ürettiğini söyleyebilirim. Bu değer bence böyle bir hobi edinmek istiyorsanız tercih etmeniz gereken minimum değer olmalı. F4 ve üzeri diyaframlı objektiflerden çok verim alamıyorsunuz çünkü. Hatta imkanınız varsa f1.8 veya f1.4 diyaframlı objektifler tercih edin. Ama bu işin asıl piri Sigma'nın f1.4 14 diyafram açıklıklı, 14 mm odak uzaklığına sahip Art serisinden sabit odaklı objektifi. Hatta bu objektif özel olarak astrofotografi için üretilmiş desem abartmış olmam. 14 mm odak uzaklığı yeryüzüyle birlikte samanyolunun önemli bir kısmını kadraja sığdırmakla kalmıyor. F1.4 diyafram açıklığı sayesinde yüksek ISO değerlerine çıkmadan gecenin zifir karanlığında bile parazitsiz görüntüler elde etmenizi sağlıyor. Kamera ve objektif kadar önemli birkaç ekipman daha var. Bunlar da sırasıyla tripod ve power bank. Sağlam ve stabil bir tripod hem ekipmanınızın güvenliğini sağlayacak hem de rüzgar gibi dış etkenlerden olabildiğince az etkilenmeyeceğiniz için ortaya çıkan sonuca da katkı sağlayacak. Yüzlerce uzun pozlama resim çekeceğimiz için en ufak titreşim bile resimlerin bulanık çıkmasına sebep olabilir. Bu noktada orta sütunun altında kancası olan tripodları öneririm. Buraya kamera çantanızı veya bir ağırlığı asarak tripodların stabilitesini artırabilirsiniz. Ben Peak Design'ın karbon fiber seyahat tripodunu kullanıyorum. Katlandığında çok portatif olabilen 1.2 kilogram ağırlığında bir tripod bu ve hareket halinde bir içerik üreticisiyseniz boyutlar ve hafiflik önemli şeyler. Powerbank'e ihtiyaç duymamızın sebebi ise az önce de dediğim gibi arka arkaya yüzlerce resim çekecek olmamız ve bunların hiçbir kesinti uğramadan çekilmesi şart. Timelapse'in ortasında durup pil değiştirip tekrar devam ederseniz muhtemelen bir iki resmi kaçıracağınız için videoda atlamalar olacaktır ve bu çok amatör gözükecektir. Ortalama bir kamera tek pille 400 bilemedin 500 resim çekebiliyor. Eğer tüm gece boyunca uzun bir timelapse çekmek istiyorsanız tavsiyem kameranızın güç yuvasını Powerbank'e bağlamanız. Bu yolla çok daha uzun süreler kesintisiz çekim yapabilirsiniz. Son olarak bir de bu yola baş koyacaksanız soğuk ortamlarda kullanılan niş bir ekipmandan bahsetmek istiyorum. Objektif ısıtıcısı. Bunlar USB'den güç alan ve objektifin etrafına sarıp cırt sabitlediğiniz türden ekipmanlar. Eğer ortamda fazla nem varsa ve sıcaklıklar yeterince düşükse objektifin ön camında buğu oluşabiliyor ve bu tüm çekiminizi berbat edebiliyor. Düşük ışık kirliliğine sahip bir bölgeye gittiniz tüm gece boyunca çekim yaptınız ve eve gelip resimlerinize bakarken hepsinin bulanık olduğunu gördünüz bunun ne kadar büyük bir hayal kırıklığı yaratacağını düşünün. İşte böyle kötü sürprizlerle karşılaşmamak için objektif ısıtıcısı önemli. Isıtıcıyı da powerbank'e bağlayacağınız için garanti olması adına bir 20.000 miliamper saatlik kapasiteli powerbank iş görecektir. Evet ekipmanlarımızı da tamamladığımıza göre çıkıp çekimimizi yapabiliriz. Şu an saat 8 ve ben Ardahan'daki köy evimin bahçesindeyim. Burası küçük bir köy ve ışık kirliliği oldukça az. O yüzden yıldızları kolaylıkla görebiliyorum. Hatta samanyolu bile belli belirsiz gözüküyor. Samanyolu demişken bizim galaksimizdeki konumumuz bu burası ve burada olduğumuz için çok şanslıyız. Çünkü hem galaksimizin merkezini hem de spiral kollarını görmemizi sağlayan güzel bir konum burası. Astrofotoğrafçılık için en fotojenik kısım galaksimizin merkezi. Çünkü burada farklı renkte bulut var ve yıldız popülasyonu daha sık. O sebeple Samanyolu'nun ne zaman gökyüzünün neresinde olduğunu bilmek önemli. Samanyolu'nu yılın sadece belirli aylarında görebiliyoruz. Bu süre Nisan'dan Eylül'e kadar. Bu ayların dışında Samanyolu'nu göremiyoruz maalesef. Hatta Nisan ve Eylül'de sadece birkaç saatliğine görünüyor. O yüzden Haziran ve Temmuz ayları en ideal zamanlar diyebilirim. Galaktik merkezin gökyüzünde nerede olduğunu nasıl bileceğiz peki derseniz bunun için Stellarium adında harika bir uygulama var. Stellarium'u açtıktan sonra cep telefonunuzu çıkarıp gökyüzüne tutuyorsunuz, sağa sola bakıyorsunuz ve samanyolunu gerçek zamanda olarak gösteriyor size. Buna göre kolayca kadrajınızı ayarlayabilirsiniz. Kadraj demişken güzel bir samanyolu timelapse'inde her şey galaktik merkezi kadraja sığdırmakla bitmiyor tabii ki. Fotoğrafçılıktaki kompozisyon kuralları burada da geçerli. Bazen estetik görünen bitki örtüsü, bazen kaya şekilleri, bazen yani ufuktaki görkemli dağlar. Elinizde ne varsa bunları en iyi şekilde değerlendirip estetik gözüken kadrajlar yaratabilirsiniz. Şimdi sırada kamera ayarlarını yapmak var. Aklıma gelen ilk ayar fotoğraf formatını JPEG'de ise RAW'a çevirmek. RAW bize fotoğrafları bilgisayarımıza aktardıktan sonra düzenleme yaparken en yüksek imkanı sunacak. Sony kamera kullanıyorsanız yine opsiyonlarınız arasında sıkıştırmasız ya da kayıpsız sıkıştırmalı RAW seçenekleri var hafıza kartalınız kısıtlıysa kayıpsız sıkıştırmayı seçebilirsiniz. Sırada pozlama süresini belirlemek var. Bu biraz çetrefilli bir konu. Bu süreyi çok kısa tutarsanız resimleriniz karanlık çıkacaktır. Ama çok uzun tutarsanız da dünya döndüğü için yıldızların arkasında izler görmeye başlarsınız. En ideal süreyi belirlemeniz gerekiyor. Neyse ki internette sizin kamera ve lens kombonuza göre bunları otomatik söyleyen kaynaklar var. Lonelyspec.com'un gelişmiş astrofotografi pozlama süresi hesaplayıcısı muazzam bir araç. Burada önce kameranızın sensör boyutunu belirliyorsunuz. Sensörün ne megapiksel değerini, lensin odak uzaklığını, kadrajınızın derece cinsinden eğimini ve yıldızların arkasında görünen izlerin maksimum kaç piksel olmasına tolerans gösteriyorsanız onu giriyorsunuz. Ve size yıldız izi oluşmadan girebileceğiniz en yüksek pozlama süresini veriyor. Benim bu araçla elde ettiğim süre 20 saniye olduğu için ben bu kamera ve lens kombosuyla hep 20 saniye pozlama çekiyorum. Pozlama süresi 20 saniye olunca her resim arasındaki süre de 20 saniyenin üzerinde olmak zorunda haliyle. Bu süreye timelapse terminolojisinde aralık anlamına gelen interval da deniyor. 20 saniye boyunca kameram sensörünü açık tutup yıldızlardan gelen fotonları topluyor ve 20 saniye sonunda bir resim oluşturuyor. Resmin oluşturulması ve hafıza kartına yazılması da birkaç saniye süreceği için kendimi sağlama alıp 30 saniye interval belirlemeyi uygun buluyorum ben. Bu süre ne kadar uzarsa timelapse'imizde yıldızların gökyüzündeki hareket hızı o kadar artacağı gibi timelapse'inizi çekmeniz için gereken sürede uzayacak. Bunun hesabı ilk başlarda biraz zor gelebilir ama bir süre sonra alışıyorsunuz merak etmeyin. Bir saniyelik video 24 kareden oluşuyor diyelim. Bu arada timelapse videolarınızı kesinlikle 24 kare saniye yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü daha az resimle daha uzun videolar oluşturabiliyorsunuz. Bu da 10 saniyelik bir time lapse videosu yapmamız için 240 resim çekmemiz gerektiği anlamına geliyor. Her resim arasındaki süreyi yani interval'ı 30 saniye olarak belirlemiştik hatırlarsanız. 30 çarpı 240 bize 7200 saniye sonucunu veriyor. 60'a böldüğümüzde 120 dakika yani 2 saat sonucuna ulaşıyoruz. Yani 10 saniyelik bir time lapse videosu oluşturmamız için kameramızın 2 saat boyunca 30 saniye aralıklarla 240 resim çekmesi gerekiyor. Bu süre Süreleri bilmek ve önceden hesaplamak önemli çünkü samanyolu belirli lokasyonlarda, belirli günlerde, belirli saatlerde görünüyor. Buna göre planlamanızı yapmak en iyi görüntüleri elde etmek için çok önemli. Aman bunu bilmeden bütün gece resim çekersiniz ama bunu sadece çeyreğinde falan samanyolu gözüküyordur ve istediğiniz sonucu alamayıp üzülürsünüz. Bu noktada kesinlikle önerdiğim ve çok işinize yarayacak bir başka app Photopills. Bu mutlaka ama mutlaka bir astrofotografçının telefonunda bulunması gereken bir uygulama ve çok güzel araçlar içeriyor. Bunlardan ikisi Güneş ve Ay araçları. Güneş aracı size lokasyon ve zamanınıza bağlı olarak güneşin ne zaman battığı, gökyüzünün ne zaman tamamen karanlığa büründüğü Samanyolu'nun ne zaman ortaya çıktığı ve kaç saat sonra kaybolduğu gibi çok önemli bilgiler veriyor. Bunları time timelapse'inizi planlamak için kullanabilirsiniz. Benzer şekilde Ay aracı da aynısını Ay için yapıyor. Ay demişken Ay'ın parlak olduğu evreler maalesef Samanyolu'nu fotoğraflamaya çalışırken pek iyi bir sonuç üretmiyor. Çünkü malum karanlığa ihtiyacımız var. Ama onun da çözümü Ay aracından Ay'ın evrelerine bakıp time timelapse'inizi buna göre planlamak. Ya da Ay'ın ve Güneş'in ne zaman nereden doğup battığını gösteren Planner aracıyla Ay'ın çekmek istediğiniz kadraja girip girmediğini görebilirsiniz. Eğer ay kadraja girmeyip tam arkanızdan doğuyorsa bu yeryüzünü de aydınlatacağı için tam tersi pozitif bir katkı da sunabilir. Evet tüm bu bilgiler ışığında Sony kameramın menüsünden timelapse çekmemi sağlayan interval shooting function'a geliyorum ve parametrelerimi tek tek giriyorum. En baştaki seçeneği 10 yaparak bu modu açıyorum. Bir altındaki shooting start time'ı ben 30 saniye yapıyorum. Bunun belirlediği şey deklanşöre basıp time lapse çekimini başlattıktan kaç saniye sonra ilk resmin çekileceği. Kameradan uzaklaşıp ışıklarımı kapatabilmem için bu süreye ihtiyaç duyuyorum. Size de bunu en az birkaç saniye yapmanızı öneririm çünkü aksi takdirde deklanşöre bastığınızda oluşan o mikro sallantı bile ilk resminizin bulanık gözükmesine sebep olabilir. Shooting interval en önemli değerimiz tabii ki. Bunu 30 saniye yapacağımı söylemiştim. Çekilecek resim sayısını da 240 yapıyorum. Burada başka hiçbir ayarı değiştirmeme gerek yok. Şimdi geriye 3 ayar kaldı. Netlik, ISO ve renk sıcaklığı. Yani her sahneye uyan bir ISO değeri yok. Çektiğiniz ortamın karanlığına ve lensinizin diyafram açıklığına göre sizin bunu belirlemeniz gerekiyor. Ha bir de şu var, her kameranın düşük ışık performansı farklı olabiliyor. Bendeki Sony ZV-E1 12800 gibi yüksek bir ISO değerinde bile kabul edilebilir sonuçlar üretirken başka marka ve model kamera daha kötü olabilir. Netlemeye gelirsek ilk yapmamız gereken kamerayı manuel netleme moduna almak ve objektifin netleme tekerini çevirerek yıldızlara göre netlik almak. Kesinlikle kamera otofokusta yani otomatik netlemede bırakmayın. Renk sıcaklığı olarak RAW çekim yapacağımız için aslında fotoğrafı düzenlerken bunu kolaylıkla değiştirebiliyoruz ama yine de iyi bir başlangıç noktası olması açısından ben 3800 Kelvin değerini tavsiye ediyorum. Evet sanırım her şey bu kadardı. Şimdi deklanşöre basıp beklemeye koyulma zamanı. Eğer uzak bir lokasyona sırf timelapse çekim yapmak için geldiyseniz yanınıza mutlaka ama mutlaka katlanır bir sandalye, sıcak tutan kıyafetler ve telefonunuza sizi saatlerce meşgul tutacak bir podcast veya sesli kitap yüklemenizi öneririm. Ben şimdi time lapse'i başlatıp eve geçeceğim. Evet, yaklaşık 2 saat sonra tekrar sizlerleyim. Kameram yaklaşık 240 resim çekti. Ben de bu fırsattan istifade bir duş alıp tıraş olayım dedim. Şimdi bilgisayar başına geçip resimleri işleme vakti. Tabi düşmezsem. Tekrar merhaba. RAW dosyalarımı SSD'ye attım. Şimdi bu dosyaları Lightroom Classic için atıyorum ve resimlerimi düzenlemek için Develop sekmesine geçiyorum. Burada ilk yapacağım şey Detail sekmesine ve oradan da Denoise'a gelip paraziti azaltmak. Denoise yapay zeka algoritmalarını kullanarak resimlerinizdeki o yüksek ISO kaynaklı paraziti temizliyor ve bunu ekran kartınızın hesaplama gücünden faydalanarak yapıyor. O sebeple RAW resimlerinizi Lightroom'da düzenlediğiniz bilgisayarınızın yüksek VRAM yani ekran kartı belleğine sahip güncel bir model olması önemli. Sonrasında yapacağım şey de Lens yani objektif düzelt Lenslerde vinyet, kromatik sapma ve distorsiyon gibi pek çok bozukluk olur. Ve Lightroom Classic benim lensime dahil olmak üzere pek çok lensi profillediği için bu bozuklukları otomatik olarak giderebiliyor. Ama vinyet telafisi bana biraz fazla geldi açıkçası. Ayrıca ben bir miktar vinyet estetik buluyorum. O yüzden bu ayarı 100'den yaklaşık 50'ye falan düşüreceğim. Öncesi ve sonrası görebildiğiniz gibi bu şekilde bu iki ayarı yaptıktan sonra değişiklikleri tüm resimlere senkronize edelim. Bu işlem bilgisayarınızın hesaplama yeteneklerine göre biraz sürebilir. İşlem bittikten sonra asıl düzenlemeye geçebiliriz. Ben önce gökyüzü ve yeryüzüne mask atıp yani maskeleyip bunları birbirinden ayıracağım. Gökyüzünü maskelerken tam kusursuz bir sonuç elde edememişiz. Bu tepedeki bazı kısımları da gökyüzünden saymış. Şimdi fırça modunu aktif edip bunları gökyüzü maskesinden ayırmam gerekiyor. Şimdi yeryüzü maskesine gelip buradaki aşırı sarılığı gidermek istiyorum. Bunun sebebi köyün sokak lambaları. Zaten bu mevsimde sarımtırak olan bitki örtüsü bile sarı ışık veren sodyum lambaları sebebiyle iyice altın rengine bürünmüş ve bu çok doğal gözükmüyor bence. Buranın parlaklığını, renk sıcaklığını ve renk doygunluğunu düşürerek biraz daha doğal bir hale sokmak istiyorum. Şimdi sırada gökyüzü var. Önce gökyüzünün renk sıcaklığını doğal gece gökyüzü rengine olabildiğince yakın hale getirmeye çalışıyorum. Sonra da samanyolu merkezinin öne çıkması için kontrastı artırıyorum ama bunu yapınca genel parlaklık seviyesi düştü. O yüzden geri dönüp tüm resmin parlaklığını biraz arttıracağım. Gökyüzü biraz karanlık kaldığı için şimdi gölgelerin seviyesini yükselteceğim. Evet, şimdi sırada dehaze ve clarity var. Bu araçlar gerçekten çok güçlü. Ama şöyle bir tabir vardır bilirsiniz, adamı vezir de eder rezil de. O yüzden kararında kullanmak gerekiyor bunları. Ayrıca bazı yıldızların maviye çaldığını fark etmiş olabilirsiniz. Yine bunu the fringe aracıyla düzeltebiliyoruz. Görebildiğiniz gibi artık tüm yıldızlar beyaza yakın renkte. Şimdi sırada renk doygunluğunu ve canlılığını arttırmak var. Bunları arttırınca renk sıcaklığı ve tint değerinin de değiştiğini fark edebilirsiniz. Sıcaklık ve tint değerleriyle oynayıp gökyüzünü istediğiniz tona kavuşturabilirsiniz. Evet renklendirme işlemin bitti. Öncesi ve sonrasını karşılaştırdığımda kameradan çıktığı haliyle resimlerin ne kadar yavan ve renk sapması bakımından ne kadar sorunlu olduğunu görebiliyorsunuz. Gökyüzü ve tepeler sapsarı ve hiç doğal gözükmediği gibi samanyolu da çok belli olmuyor. Bazılarınız şunu fark etmiş olabilir. Benim bu videoda da kullandığım bazı stok videolarda özellikle samanyolu aşırı renkli, aşırı parlak ve çok belirgin gözüküyor. Bu gerçek değil tabii ki de arkadaşlar. Biraz fazla Lightroom mesaisi yapmanın sonucu. Ama bunun için yanlış ya da kötü demeyi de doğru bulmuyorum. Çünkü kimine göre böyle güzel geliyor ve bu sanat, sanatın doğrusu yanlışı olmaz. Kendi zevkime göre konuşmam gerekirse ben samanyolunu o kadar aşırı ön plana çıkarmayı sevmiyorum. Gerçeğe olabildiğince yakın tutmayı istiyorum. Yani düşük ışık kirliliği olan bir yerde çıplak gözle gökyüzüne baktığınızda neyi görebiliyorsanız aşağı yukarı öyle bir hava katmak istiyorum. Şimdi sırada boyarları 240 resme birden sen antronize etme ve ardından dışa aktarma var. Aşağıdaki sinke tıklıyorum ve ayarlarım tüm resimlere kaydediliyor. Ardından Lightroom'un dosya ve dışa aktar menülerini izleyip LR Timelapse uygulamasının Lightroom eklediği ön ayarları kullanarak dışa aktarma yapacağım. Bu arada LR Timelapse günter Wegner'in geliştirdiği bir Timelapse uygulaması ve Lightroom klasikle çok uyumlu çalışıyor. Dışa aktarma kısmında orijinal çözünürlüğü, tip resim formatını, 16 bit renk derinliğini sıkıştırma türünü de non seçerek elde edebileceğim en kaliteli işlenmiş resimleri çıktı alıyorum. Bu şekilde resim başına 70 MB, 240 resim için 16 GB alan kullanılacak. Dış aktarma işlemi bittiğinde LR Timelapse'ı açıp dosya ve render menülerini izliyorum. Task karşısında TIFF uzantılı resimlerimin olduğu dizini seçtiğimi görebilirsiniz. Output file karşısında da üretilecek video dosyasının dizinine girdim. Şimdi kameram resimleri 4'e 3 en boy oranında çekiyor ama oluşturacağım video 16'ya e 9 en boy oranına sahip olacağı için LR Timelapse benden neyi kadrajda tutmak istediğimi belirlememi istiyor. Buradaki kaydırma çubuğuyla bunu yapabiliyorum. Pencerenin sol kısmında diğer gelişmiş ayarları belirleyebiliyorum. Mesela video kodeyi, çözünürlük, kalite, kare hızı, renk örneklemesi gibi. Bunları uygun bulduğum şekilde belirleyip render videoya tıkladığımda TIFF dosyalarım kullanılarak belirlediğim dizinde ve isimde bir timelapse videosu oluşturuluyor. Görebildiğiniz gibi evimin bahçesinden ortalama bir Eylül akşamında böyle bir içerik çıkarabiliyorum. Yeter ki düşük ışık kirliliği olsun. Ülkemizde ışık kirliliğinin olmadığı pek çok güzel doğa arkası bölge var ve bu lokasyonlarda birbirinden güzel timelapse videoları oluşturmak mümkün. Ancak böyle bir şeyi bırakın İstanbul'u, İstanbul'un köylerinde bile çekmek çok zor. Işık kirliliği metropollerimizde çok ciddi bir sorun. Işığı gökyüzüne de veren sokak lambaları kullanıldığı için samanyolu ve yıldızlar sadece resimlerde ve filmlerde görebildiğimiz bir şey haline almış durumda. Bu aslında dünyanın tüm metropollerinde olan bir sorun ama son yıllarda bu konuda adımlar atılmaya başlandı. Işık kirliliğini en aza indirmek için sadece yeri aydınlatan özel sokak lambalarından tutun, konut aydınlatmalarında ve özel işletmelerin reklam panolarında belirli parlaklık sınırı getirmeyi konuşuyoruz. Şu dünya. Umarım uzak olmayan bir gelecekte biz de şehir aydınlatmalarımızı elden geçirip yıldızları daha net görebilmemizi sağlayacak bir düzenlemeye geçeriz. Evet bir başka rehberin daha sonuna geldik. Bunun gibi rehberlerin devamı için Evrim Ağacı Teknobili'ne şu an abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.